Herkese merhabalar. Pisa Test Prep'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır birlikte çalıştığımız SAT kurslarımızda ve birebir özel derslerimizde matematik dersi veren Fatih Hocamızla birlikteyiz. SAT sınavına hazırlanan ve matematik bölümünde kendilerini geliştirmek isteyen öğrenciler için harika bir fırsatla karşınızdayız. Sınavın formatını anlayacak, sıkça karşılaşılan konuları ele alacak ve başarıya giden yolda stratejilerimizi paylaşacağız. Bize ilk önce kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Selamlar gençler. İsmim Fatih. 1985 Bursa doğumluyum. Yüksek öğretimimi ODTÜ Matematik'te tamamladım. 2018'e kadar daha biraz Türkiye sınavı ağırlıklı çalışıyorken 2019 sonrası ise daha çok SAT, AP, IB, İtalya özellikle son senelerde çok revaçta. Bu sınavlara daha yurt dışına hazırlanan öğrencilerle ilgilenmekteyim. Burada international bazı okullar var. IB programı yapan bazı okullar var. Onların İngilizce lise müfredatı oluyor. Birazcık daha uluslararası hazırlanan öğrencilere yöneldik diyebiliriz yani son zamanlarda.
SAT matematik bölümüyle ilgili temel bilgileri ve sınavın formatını anlatır mısınız hocam?
Evet, şimdi son galiba bir ya da 2 sene evvel bir formatta değişikliğe gidildi. Önceden 20 no calculator, 38 with calculator denilen, yani hesap makineli ve hesap makinesiz iki bölüm vardı. Ama şimdi artık SAT dijitale geçti ve 22'ye 22 toplam 44 soru var. Bu 44 soruda artık calculator kullanmak serbest ve bu verilen uygulamanın içerisinde bir built-in olan bir hesap makinesi var. İsterseniz tabii ki varsa orada tabii SAT Calculator Policy, College Board'a girip bakmanızı da tavsiye ederim. Dışarıdan da bir calculator götürebiliyorsunuz. Genellikle benim gördüğüm hani TI enstrümanı falan kullanıyor öğrenciler. O da izin veriliyor. Yani kendiniz sınava yanınızda götürebiliyorsunuz. 22'ye 22 toplam 44 soru var artık yeni düzende. Eskisiyle aslında içerik olarak bir şey değişmedi. Sadece sayısı değişti. Yani daha az artık soru var. Ve hesap makinesi artık her iki kısımda da kullanılabiliyor. Bu da bir artı oldu. SAT yani aslında kabaca 3 Şeyden oluşuyor. Heart of Algebra denilen kısım. Burası cebir, yani cebirsel bazı temel şeyleri yapıyoruz. Solving ve data analiz denilen kısım. Burada biraz word problem denilen kısımlarla uğraşıyoruz. Ve bir de Advanced Math denilen kısım var. Complex number'lar vesaire, birazcık daha ileri seviyede matematik sorularının olduğu kısım oluyor. Yani kabaca artık yeni düzende 22'ye 22, 44 soru var. Her ikisinde de calculator kullanabiliyorsunuz gençler. Ama içerik olarak eski sınavlardan bir farkı yok.
Öğrencilerin sınavda karşılaşabileceği matematik konuları nelerdir?
Az önce aslında girizgahta da biraz bahsettim. 3 ana dalda gidiyor. Heart of Algebra dediğimiz cebir kısmı var. Burada cebir kısmında çarpanları ayırmadan tutun, exponent and radical deniyor. Yani köklü ve üslü sayılar. Ondan sonra en temel mesela cross multiplication, simplification denilen çapraz çarpım, sadeleştirme, kesirli sayılarda toplama gibi en temel becerilerinizin sorguladığı kısım var. Şimdi burada tabii kaynak kaynak vesaire baktığımızda ayrı gidiyor ama hani kabaca bir cebir kısmını iyi bilmeniz gerekiyor çocuklar. Birinci kısımda. İkinci kısımda ise Solving and Data Analysis dediğimiz kısım var. Burada da açıkçası birazcık Türk öğrencisinin de zorlandığı kısım burada oluyor. Word problem dediğimiz problem soruları. Rate deniyor. Bizde aslında bu konular işleniyor. Türk müfredatında da var. Çok yabancı olunmuyor ama biraz SAT tarzını anlamak gereken, hata yapılabilen kısım burada oluyor. Yani dediğim gibi ikinci kısımda da daha çok word problem dediğim, rate dediğim, constructed model dediğimiz mesela böyle belli verilen soruları modelleme üstüne, sayı yok vesaire. Bu kısım var ve üçüncü kısımda var. Üçüncü kısımda da Advanced Math dediğimiz kısım. Burada işte Advanced dense de o kadar da Advanced değil, yani biraz adı Advanced, yani ileri matematik dediğimiz kompleks sayılar, parabola ile alakalı güzel sorular. Solid figure deniyor. Solid figure bizde volüm yani hacime denk geliyor. Bunun gibi trigonometri ama trigonometride daha basic şeyler üstünden gidiyoruz gibi konular var.
SAT Matematik bölümünde en sık sorulan soru türleri nelerdir ve bunlara nasıl hazırlanabilirler?
Şimdi gene burada biraz tekrara gireceğim ama bir rahat olduğumuz kısım cebir soruları. Burada iyi bir rekabetçi Türk ortamında yetişen öğrencilerin çok rahatlıkla yapacağı cebir soruları oluyor. Bu bizim Türk müfredatımızda çarpanları ayırma diye geçiyor. Üslü sayı ve köklü sayılar diye geçiyor. Burada çok büyük sorun yaşamıyoruz yani. Birinci aşama dediğimiz bu aşamada. Ancak ikinci aşama dediğimiz o Solving and Data Analysis kısmında birazcık tarzı dediğim gibi daha farklı. Mesela en çok karşımıza gelen Constructive Model denilen sorular var. Bu sorular belli bir sayı vesaire vermeden modellemeni istediğiniz sorular oluyor. Yani soyut zekanızı test eden soru tipleri oluyor. Mesela buralar bizim çok karşılaştığımız soru tipleri oluyor. Mesela şunu da söyleyeyim. Absolute value denilen bir konu var. Bu Heart of Algebra kısmında geçen. Biraz SAT style sorular dediğimiz, yani karakteristik SAT soruları var. Size bu 2018'de Türkiye'de de biliyorsunuz ki müfredat değişti. TYT, AYT sistemine geçildi. Ve orada hikayeli sorular olarak geçiyor ya. Bunların atası SAT'de aslında. Tabii biz Türk sisteminde daha rekabetçi bir ortam olduğu için biraz daha zorluyoruz. Hani Türk sistemindeki hikayeleştirilmiş soruların aslında çıkış yeri SAT. Mesela bir absolute value'dan bahsetmiştim yani cümlemin başında. Absolute value soruları çok klasik anlamda sorulmuyor. Size mesela diyor ki bugün hava sıcaklıklarının 10 ila 20 arasında olacağını düşünüyorum. Bunu matematiksel olarak nasıl ifade edersiniz gibi. Ya da mesela Heart of Algebra'da karşılaştığımız sorular var. Bu inequality konusu mesela, eşitsizlikler konusu. Bu sorular, yani SAT'de karşılaştığımız bu sorular, benim kendi tecrübelerimi bu zamana kadar edindiğim tecrübeye dayanarak şunu söyleyebilirim. Biraz daha hikayeleştirilmiş ama Türk sistemi gibi zor zannetmeyin. Daha temel bazı şeyleri hikayeleştirilmiş bize soruları matematik diline dökebilmenizi istiyor. Bu da mesela çok fazla sık karşılaştığımız algebralardaki soru tipi. Dediğim gibi word problem'larda mesela rates'ler çok karşımıza geliyor. Rates bizde tam olarak anlatılmıyor. Hız konusu, oran orantı konusu, ölçü birimlerini ayarlama konusu gibi karışık böyle iç içe geçen bir şekilde anlatıyor. Mesela rates ile çok karşılaşıyoruz.
Bizim Türk müfredatında olmayan gene çok karşılaştığımız line of best fit dediğimiz bir konu var. O da bize verilen bir dataya, biliyorsunuz line of best fit nedir? Verilen bir sample vardır, bir örneklem vardır. Bu örnekleme en uygun line'ı çizeriz. Mesela bu Türk müfredatında olmayan ama SAT'de çok fazla yorumu istenen soru tipi oluyor. Yani hemen hemen her konu az buçuk bizim mesela bir 11. sınıfa giden öğrencimizin görmüş olduğu konular oluyor. SAT'de yalnız bunların biraz daha hikayeleştirilmiş versiyonlarıyla karşılaşıyoruz.
Öğrencilerin genellikle zorlandığı matematik konuları hangileridir? Bu konuları aşmak için önerileriniz nelerdir?
Evet, valla burada dediğim gibi cebir kısmında açıkçası Türk öğrencisi çok zorlanmıyor. Bir mesela ben kendim gözlemlerimi şöyle. Biraz hesap makinesi kullanımıyla alakalı sorunlar yaşıyoruz. Yani Türk öğrencisi daha çok cebirsel çözmeye, yani eşitlik kurup, denklem kurup, sadeleştirip çözmeye yatkın. Öyle sorular da var. Fakat SAT'de bir tık SAT sorularında hesap makinesi kullanımını biraz geliştirmek gerekiyor. Burada hesap makineli kullanıma ihtiyaç olan sorularda zorlanma görüyorum bir. İkinci gördüğüm line konusu, özellikle Türk öğrencisinin özellikle zorlandığı konulardan biri doğrular. Doğruların iki nokta arasındaki uzaklık, orta nokta, slope gibi yani eğim gibi bazı böyle zorlandığı konular var. Özellikle line'da çok fazla zorlanıyoruz. İkinci, üçüncü olarak şunu söyleyebilirim. Constructing model denilen, yani modelleme yaptığınız ama tabii böyle çok abartı düşünmeyin. Yani daha basit modellemeler yaptığınız. Diyor ki bir sınıfta A kişi var. Her sınıfta okulda B tane sınıf var ve n dilim pizza dağıtacağız. Bir pizzada 8 dilim var. Her çocuğa bir dilim düşecekse bunu mesela A, B ve N ile ifade edin diyor. Bu sorularda da özellikle çok zorlandığını görüyorum. Dördüncü zorlandığımız konular da bizim Türk müfredatında olmayan konular. Mesela biraz evvel bahsettiğim gibi line of best fit konusu. Line of best fit Türk müfredatında yok. Regression line'lar da denir. Yani gene bahsettiğim gibi belli dataya göre modelleme yapılan basit doğrular. Bunlarla alakalı meseleler de biraz yorumlamakta, anlamakta zorlanılıyor. Ve bunların interpretation'ları da var.
Mesela line konusu var ama bize basit bir line veriyor. Bunun oradaki y-intercept'i denilen ya da artık sayısı denilen kısmın ne anlama geldiği, x'in yanındaki katsayının ne anlama geldiği gibi temel interpretation soruları oluyor. Yani biraz hikayeleştirildiğinde biraz zorlanıyor diyebilirim genelde öğrenciler.
Öğrencilerin soruları daha etkili çözmelerine yardımcı olacak bazı stratejiler nelerdir?
Ya şimdi hayat kurtarıcı bir strateji yok. Ben şuna inanıyorum. Nasıl ki bir kol kası gelişiyor. Bunun için her gün yani bir şekilde biz tabi burada kolaya da kaçmak istemiyorum. Yani öğretmensiniz, hadi bir sihir yap, bir mucize yap, bu işi çözelim. Genellikle beklenti o oluyor. Tabii ki öğretmenin de bir mucize yaptığı anlar var. Ama özünde yani bir kol kasınız, bir ayak kasınız nasıl gelişiyorsa aynı şekilde ben hücrelerin, zihin hücre, nöron diyoruz değil mi? Nöronların da aynı şekilde geliştiğini düşünüyorum. Yani çok tekrar yaparak, aşina olarak. Yani kendi tecrübemden ben üniversite sınavına girdiğim zaman Türk sistemi için tabii ki müthiş bir rekabet var. O yüzden biz de bir nevi refleksif çözecek noktaya gelmiştik soruları. Ha bu ölçüde bir zor bir sınav değil. Onun garanti edebilirim. Ama birinci iş yani en az bir 1000 soru çözmek. Bir mesela kurslarımız var burada. PISA'nın dağıttığı denemeler var. Onlar ben de PISA'ya onları önermiştim şey yapması için. Mesela o verdiğimiz bir denemede 10 practice test var. Toplam 580 soru var. Mesela PISA'nın verdiği o practice testlerin hepsini çözmek, inanın şunu söyleyebilirim, İşin %80'ini halletmek oluyor. Çünkü bu iş bir aşinalaşma, bir artık refleksif hale gelme. Bakın kolay bir sınav bile olsa, yani bu sınav kolay bir sınav bile olsa, siz artık bu adamın ne söylediğini daha yarım cümleden anlayacak bir kıvama gelmeniz lazım ki biz artık sizden bir başarılı bir puan, yüksek bir not bekleyelim. Mesela gene PISA'nın verdiği kaynak kitap Panda, o çok meşhur bir kitaptır. Onları mesela oradaki bütün testleri çözen, verdiği de 10 tane deneme var. O 580 soruyu çözen, anlamadığını hocasına soran bir öğrencinin ben 750'nin altında kalacağına inanmıyorum. Yani. Burada gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü çok tecrübe ettim. Çok 800 alan öğrencim var. Çok 750 alan üstü öğrencim var. Sadece bu iki kaynak, PISA'nın verdiği o iki kaynakla bile 800 alan çok öğrencim oldu.
Yani stratejiler burada ben kolaycı yönleri, yani işin kolayına kaçılmasını kesinlikle yani shortcut hayatta kullanıyoruz değil mi? Arada bir eve giderken böyle map'ler bize falan o app yani uygulamalar yönlendiriyor. Bazen gideriz ama yani shortcut'a yani kategorik olarak karşı değilim. Fakat bu işin bir shortcut'ı yok. Yani nasıl ki kol kasınız, ayak kasınız, ne yapıyorsunuz? Bir emek gösteriyorsunuz, bir vakit harcıyorsunuz. Haftada değil mi? 4 gün gidiyor şimdi mesela. Genç kızlarımız da çok gidiyor. İşte karın kası yapmak istiyorlar. Erkekler de öyle vesaire. Ne yapıyor? Bir çileli bir süreci var değil mi? O yüzden burada da belli bir program ve şey dahilinde bunlar hallolabilir diye düşünüyorum.
Öğrencilere hazırlık sürecinde nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi burada tabii genel bir şey söylemek zor. Her öğrencinin ihtiyacı biraz farklı oluyor. Bazı öğrenci grubu var. O öğrenci grubunun çok fazla temelsel sorunu yok. Yani altyapısal bir problemi yok. Genellikle 11. sınıfta oluyor, başlıyor. Bazen 10. sınıfta da öğrencilerim var SAT'ye giren. Yani o zamana kadar az buçuk derslerine kulak vermiş, dinlemiş ve bir altyapısı olan öğrenciyle ayrı gidiyoruz. Altyapısı olmayan başka öğrencilerle ayrı gidiyoruz. Şimdi bazısıyla deneme çözmek artık o dediğim aşinalaşma sürecini öne alıyorum. Bazısında ise bakıyorum ki bazı cebirsel eksiklikler var. Bazı noksanlıklar var. İlk önce orayı tamamlamaya çalışıyorum. Yani birazcık öğrenci bazlı değişen daha esnek bir stratejimiz oluyor.
Özel ders ve kurs hizmetlerimizdeki yaklaşımınız ve öğrencilere sağladığınız faydalar nelerdir?
Ya vallahi şimdi kendi kendimizi burada övmeyelim tabii. <laughs> Ama yani burada çok öğrencilerin hani her öğretmen ayrı bir motivasyonla yapar bu işleri. Bazısında maddi motivasyonlar vardır. Hepimizde tabii var yani burada dürüst olmak gerekiyorsa. Ama tabii insan sadece maddiyattan da ibaret değil. Bazen hocam sizin sayenizde full aldık, sizin sayenizde notum yükseldi, kursta gösterdikleriniz çok işime yaradı. Böyle dönüşler çok oluyor öğrencilerimden. Tabii bu da yaptığımız işi daha keyif verici hale getiriyor. Yani insan hani belki dünyalar verseler yani bir gelişim gördüğüm bir öğrencimin memnuniyet böyle bir minnet duygusuyla araması tabii bizim için çok daha büyük bir keyif oluyor.
Ben şimdi stratejilerimize gelirsek, yani PISA ile çok fazla çalışıyorum. Gerçekten işinde yetkin arkadaşlarımız var. Gittikçe bu işte de tecrübelendiler. Çok güzel programlar ayarlıyorlar. Orada tabii ki kalabalığa hitap ederken birazcık daha ben genel olarak matematik yatkın olunmayan bir hani alan olduğu için bizim için biraz daha alt ve orta seviye sorular ve birazcık temel atma üstüne gidiyorum. Ama birebir olan derslerimiz içinse şimdi tabii ki grup derslerinin ayrı bir olayı var. Yani siz PISA'dan kurslar aldığınızda bilin ki orada size belli temel altyapısal sorunlar çözülmeye çalışılacak ve belli bir farkındalık oluşturuluyor. Ama birebirlerde de daha kişi bazlı, kişiye özel de çalışmalarımız oluyor. Dediğim gibi öğrenciyi bazen iyi görüyorum. Mesela şu an bir öğrencim var, Kerem diye. O çocuk çok iyi. Hemen onunla deneme çözümü ve zor. Bazı şimdi kaynakların bazı soruları daha zor, bazılarının daha temel seviye. Onu öyle yapıyoruz. Başka bir öğrencim var. 10. sınıf. Bazı konular tabii oturmamış. Onunla da bir altyapı çalışması yapıyoruz. Ama kurs ve özel derslerimizde dersek kursta bir genel farkındalık ve altyapı, özel dersleri de tercih ederlerse birebir noktasal öğrenci bazlı çözümler üstünden gidiyoruz yani. Son olarak şunu söyleyeyim. Yani SAT sınavının şöyle bir de uyarı yapayım. Yani genel olarak motivasyonel bir problem yaşadığımız bir sınav oluyor. O da şöyle, ya sınav takvimi oluyor, okul onunla karışıyor. Ya tatil dönemi oluyor, bir türlü konsantre olunamıyor. Ya da daha 10. sınıf olunuyor, tam farkında olunamıyor. Motivasyona kurban giden bir sınavda olabiliyor. Ha, bu açıdan 3 aylık bir süre içerisinde ben inanıyorum biraz konsantre olursanız halledilmeyecek bir sınav değil. İkinci olarak bizim Türk sistemine göre biraz daha zayıf cebiri var. Ya kolay deyip göz ardı ediliyor ama o kadar da kolay bir sınav değil. Yani hafife de almamak gerekiyor. Ne çok korkmak ne de çok kendine aşırı özgüven. O da bizim için bir sıkıntı. Bunları halledilirse, bunlarda da problem yaşanmazsa bence çok sorun yaşamayacağınız bir sınav olarak düşünüyorum gençler.
Öğrencilerimize hazırlık sürecinde yararlı olacak bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bize verdiğiniz değerli bilgiler ve katılımınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Böyle videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dileriz. Görüşmek üzere.